Efendim hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Bir Katre programında daha sizlerle birlikteyiz. Huzurlarınıza çıkıp bu sohbeti yapmayı nasip ettiği için Rabbimize sonsuz hamd ve senalar ederek sözlerime başlamak istiyorum. Bir süredir bu yaptığımız günkü programlara 10. sözün 5. hakikatini mütalaa ederek devam ediyoruz. 10. sözün 5. hakikati okuyanların ve bizim programımızdan en azından dinleyenlerin malumudur. Bab-ı Şefkat ve Ubudiyeti Muhammediye aleyhissalatu vesselam'dır. İsmi Mücib ve Rahim'in cilvesidir. Efendim konumuz Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam'ın ubudiyet ve şefkatinin açtığı kapıdan ve Mücib ve Rahim isimlerinin bize açtığı ufuktan haşre bakmaktır, ahirete bakmaktır. Aslında ubudiyet ve şefkat-i Muhammediye, yani Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın üzerinde görünen ubudiyet ve kalbinden aleme yayılan şefkat, Mücib ve Rahim isimlerinin bir cilvesi olarak görünüyor. Ve aslında toparlarsak, yani bütün ubudiyetler, kulluklar ve bütün şefkat tezahürleri, yani hayvanatın yavrularına ve birbirlerine olan şefkatlerinden bütün ziruhun, canlıların birbirlerine karşı, hem cinslerine karşı ve diğer cinslere karşı gösterdikleri bütün şefkat tezahürleri aslında Rahim isminin bir cilvesidir. Bütün ubudiyetler de yani zişuur tarafından yapılan yahut şuur sahibi olmayan mahlukların da fıtrat lisanıyla, hal diliyle yapmış oldukları ubudiyetler, kulluklar Mücib isminin bir cilvesidir. Yani alemi vücuptan, yani esma ve sıfat dairesinden bu aleme intikal ettiğinde, bu alemde cilvelendiğinde Mücib ve Rahim isimleri, Mücib ismi ubudiyeti, kulluğu, Rahim ismi de şefkati tezahür ettiriyor. Dolayısıyla bütün kalplerden çıkan şefkat ve bütün canlılardan zuhur eden, hatta cansızlardan bile, çünkü hal diliyle her şey bir kulluk yapıyor. Her şey manen Bismillah diyor. Her şey çünkü manen bir ibadet halindedir. İşte o bütün ibadetler, bütün kulluklar da Mücib isminin bir cilvesidir. Fakat bu bizim ibadet dediğimiz elbette Hususi anlamıyla, özel anlamıyla şuur sahiplerinin yaptıkları ibadettir ve biz o şuur sahiplerinden çıkan bütün ibadetlerin demek ki Mücib isminden geldiğini anlıyoruz. Çünkü ayet-i kerimede Cenab-ı Hak isteyin, dua edin, size cevap vereyim buyuruyor. Demek ki o vermek istiyor ve bize istemeyi veriyor. Dolayısıyla vermek istediği için bize istemek düşüyor. Bizim payımıza düşen istemek ve Cenab-ı Hakk'ın o Mücib isminin mazharı olmak. Elbette o Mücib ismi görünmek istediğinden ve tezahürlerini görmek istediğinden ibadeti emrediyor ve bütün dualar da zaten bu gerekçeyle bize emredilmiş ve bizden bekleniyor. Evet, biz bu okuduğumuz 10. sözde, yani Haşir Risalesi, aslında Risale olarak ismi öyle. Haşir Risalesi'nin 5. hakikati bir şefkat ve ubudiyet kapısıdır. O şefkat ve ubudiyet de Muhammedi bir şefkat ve ubudiyettir. Okuduğumuz daha önceki kısımlarda bir temsili hikayecikten söz etmiştik. Bir adada bir toplantı var. Bir büyük topluluk içerisinde bir yaveri Ekrem bir nutuk okuyordu. O yaveri Ekrem'in, yani bu yaveri Ekrem tabiri üzerinde biraz duraklamıştık. Yaveri Ekrem, padişaha en yakın duran, halkla padişah arasında, sultan arasında aracılık eden konumdadır. Aracılık yani elçilik eden konumdadır. Dolayısıyla Ekrem bir yaver olduğunu biz söylüyorsak, yani yaveri ekremiyetle tavsif ediyorsak, ekremiyetle niteliyorsak, o zaman anlarız ki onun bir üstünlüğü var. O diğer elçilerden üstün kılınmış anlamında. İşte o yaveri Ekrem o büyük toplulukta bir konuşma yapıyor. Onun işaret ettiği hakikati anlayabilmek için bu temsilde bir adada bir toplantı var. O toplantıda bir büyük yaver, bir üstünlük sahibi, diğer emsallerine, benzerlerine üstün kılınmış olan elçi konuşma yapıyor. Sultanın elçisi. Onun hakikati nedir? Yani bu toplanmak nedir? Bu konuşmak nedir? Konuşulurken anlatılan nedir? Ahaliden beklenen nedir gibi bir kısım hakikatleri bu temsil içerisinden çıkarıp hayalimizde, zihnimizde canlandırabiliriz. Şimdi bakalım, fikren asr-ı saadete ve hayalen Ceziretül Arab'a gidiyoruz.
Yani o Yaveri Ekrem'in konuştuğu muhite gidiyoruz. Yalnız bunun üzerinde birkaç defadır durmaya çalışıyorum. Fikren ve hayalen gidiyoruz. Sadece duygularımızla değil, aynı zamanda fikrimizi de refakatçi olarak alıyoruz mutlaka. Yani aslında bir hikmet arayışı içerisindeyiz. Akıl hikmeti sorar, duygular o hikmeti anladıktan sonra mesela şevklenir, vecde gelir, duygu uyanışları olur insanda. İkisi birleşmezse tam olarak insani bir muhatabiyet olmaz. İnsan çünkü hem duygudan hem akıldan yaratılmış. Yani hem his hem akıl var. Dolayısıyla biz o zatı ziyarete gittiğimizde fikren ve hayalen gidiyoruz. Hayal kalbimize ve aklımıza yardım ediyor. Duygularımızın uyandırılması için de o hayale ihtiyacımız var. Yani hayal dairemizin genişliği nispetinde. Çünkü Cenab-ı Hakk'ın hayal duygusunu bize vermesi alemi misale intikal edebilmemiz içindir bir anlamıyla. Yani bir yönüyle hayal misal alemine geçebilmemiz için kullandığımız cihazlarımızdandır. Misal alemi dediğimiz ise görüntüler alemidir ve aynı zamanda mana alemidir. Alemi gaybla alemi şehadet ortasında bir ara alemdir. Buradan oraya, oradan buraya geçişler misal aleminde olur. Hakikatler orada temsil suretini giyerek bize gelir ve bizden alemi gayba bir nazar uyandığında misal aleminden suretler giyer. Misal alemi aslında gaybla şehadet alemleri arasındaki dediğimiz gibi geçişi sağlar. Geçiş bölgesidir yani, tabirde hata olmasın. İşte hayal o yüzden o aleme girmeyi bize sağladığı için çok önemli. Belki bunun çok gelişmiş başka cihazlarımızla beslenmesi lazım. İnsanda çünkü mesela bilinen 5 zahiri duygu, 5'te batıni var denilir. Bilinen ve tespit edilenler. Halbuki insanda 6. his, 7. his, 8. histen söz ediliyor. Bugün Risale-i Nur'da da işaret edildiği gibi insanda saika ve şaika namıyla iki cihaz daha keşfedilmiş. Bediüzzaman bunu eserlerinde söylüyor. İşte saika insanı bir şeye sevk eden, şaika insanı o işi yaparken mesela o şeye sevk olunurken şevk uyandıran cihazıdır. Bu gibi duygularıyla işte insan hayalen ve fikren Ceziretül Arab'a, Asr-ı Saadet'e ziyarete gidiyor. Şimdi burayı okuyan herkes fikrini ve hayalini demek ki birlikte götürüyor. Sadece hayalen gitmek insanda duygu uyanışları sağlar.
Bu güzeldir. Fakat eğer orada gördüğü levhaları fikren temaşa edemezse, yani üzerinde tefekkür edemezse bu çok zayıf bir tesir bırakır insan ruhunda. Geçici de olabilir. O yüzden duygu uyanışlarıyla akli ve fikri uyanışları birlikte belki aramak lazım. O ikisini birlikte uyandırmaya çalışmak lazım. O yüzden burada da dikkat çekici biçimde fikren ve hayalen ifadesi kullanıldı. Şimdi o zatı vazife başında görüp ziyaret ederiz ifadesi var. Gidiş maksadı demek ki hayalen ve fikren o zatı aleyhissalatü vesselam'ı vazife başında görmek, izlemek, fikren üzerinde düşünmek, hayalen onun yapmış olduğu büyük vazifesini ihata etmeye çalışmak ki bizim buna gücümüz yetmez. Çünkü o zatın yaptığı işin mahiyetini bütünüyle kavrayabilmek için, yani hak ettiği şekilde kavrayabilmek için bütün akıllar birleşse, bir tek akıl olsalar o zatın çünkü hakkıyla makamını ihata edemezler. Böyle bir aczimiz var. Yani Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın tamam ha yaptığını anladık, işte böyle bir iş yapıyor diyebileceğimiz basitlikte değil yaptığı iş. Ve bizim hayal kuvvemizi almamız işte o yaptığı vazifenin gayb alemiyle şehadet alemini kuşatan boyutlarını görebilmek içindir. Yani Peygamberimizin yaptığı iş basit bir elçilik, gitmiş bir yerden bir kitabı almış getirmiş bize bildiriyor şeklinde değil. O kadar basit değil. O vazifesinin içerisindeki kutsi manaları ve kutsi çekirdekleri hayal toprağımıza ekerek anlamaya çalışırız. İhata etmeye çalışırız. Ne kadar yapabilirsek herkesin derecesi nispetinde elbette. Yani toprağı ne kadar verimliyse, nasıl ki oradan o kadar mahsul alınabiliyorsa, hayal kuvvemiz ne kadar gelişmişse, akıl kuvvemiz ne kadar uyanmışsa ancak o kadar biz de anlayabilir ve kuşatabiliriz. Evet, o zat risaletiyle, hidayetiyle saadet-i ebediyenin kazanma sebebi ve vesile-i vusulüdür. Onun gibi ubudiyetiyle ve duasıyla o saadetin sebebi vücudu ve cennetin vesile-i icadıdır. Bunları okumuştuk daha önceki katre programlarında bir süredir izleyen izleyicilerimiz hatırlayacaklar. Ve o zatın ne yaptığına bakıyoruz şimdi vazifesi başında. Bu 10. sözün 5. hakikati güzel bir tasnifle gidiyor. Bazı soruları paragraflar halinde cevaplandırdığını görüyoruz biz zihnimizde. Şimdi ziyarete gittik. O ziyarette ne yaptığını izlerken, hayalen ve fikren düşünürken ve anlamaya çalışırken bazı sorular sorarız. Soru soran akıldır. Akıl hikmet sorgulaması yapar. Hikmet arayışına girer. Yani nedir bunun arkasındaki hakikat? Nedir bunun sırrı? Ne içindir? Nasıldır? Gibi sorular sorar. Bir şeyi seyrettiği zaman. Şimdi burada da o tablo o kadar manidar bir şekilde tasnif edilmiş ki mesela okuduğumuz bir bölümde nasıl ve kimlerle beraber ne yapıyor sorularına cevap var. O elçi ne yapıyor? Büyük bir salat-ı kübrada, yani büyük bir salat-ı kübra ifadesinde iki defa büyük kullandık. O büyüklüğü biraz belki vurgulayabilmek için. Salat-ı kübra zaten büyük ibadet, büyük namaz demek. Ve ibadeti ulya, o yüksek ibadette ne istiyor? Saadeti ebediye için dua ediyor. Peki onun bu duasına katılım var mı? Nasıl bir topluluk içerisinde, arkasında kimler olarak istiyor? Baktık ki kendisinden önceki bütün enbiya muvaffakatlarıyla, yani onlar da aynı şeyi istemiş olmakla katılıyorlar ve onların istediklerini de istiyor çünkü. Bir de kendisinden sonra gelenlere bakıyoruz, onlar da istemişler. İki büyük daire, yani kendinden öncekiler ve kendinden sonrakiler onun o cemaatine katılmışlar. Onun arkasındaki cemaat demek ki çok büyük, muazzam bir cemaat. Dahası arz adeta onun namazıyla namaz kılıyor. Çünkü Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatı, güzel hayatı okunduğu zaman görüyoruz ki onun duasına cansızlardan bile amin sadası geliyor mucizesi olarak. Yani çok örnekler anlatılır. Merak eden izleyicilerimiz için söyleyelim. Mesela Risale-i Nur'da 19. mektup Mucizat-ı Ahmediye Risalesinde Peygamberimizin duasının tesiri anlatılırken ki bölümde mesela Peygamberimizin duasına ağaçların, taşların, hatta mesela içinde bulunduğu evin duvar ve çatısının bile onun duasına katıldığı haber veriliyor. İşte bu şekilde adeta bütün arz onu içindekilerle beraber tanıyarak onun duasına amin diyor. Böyle büyük bir cemaat içerisinde istiyor ve Ümmetin, yani kendisinden sonra gelen ona uyanların bütün namazlarında mesela farz namazlarını hesaplasak günde hiç olmazsa 10 defa o zata salavat getirmekle, ki hem tahiyye okunurken, tahiyye duası okunurken hem de onun sonrasındaki salavatlar okunurken biz peygamberimize salatü selam getiriyoruz. Esselamu aleyke ya eyyühen nebi ifadesiyle mesela onu selamlıyoruz. İşte o selamlamalar hiç olmasa günde 10 defa zuhur ediyor bizden. Ne oluyor yani o zaman? Ümmetinin kendisinden sonra gelmiş olanların yani onun duasına her gün günde en az 10 defa katıldığını anlıyoruz. Bu kadar büyük bir cemaat ona amin sadalarıyla ses veriyor. Şimdi şöyle hayal edelim. Madem hayalimizi de aldık. Bir büyük topluluğun toplandığı bir salonda, bir mesela stadyumda o topluluk içerisinde bulunan birisi nasıl ki o topluluğa bir şeyi söyletmek istediği zaman mikrofonla binlerce kişi, 50 bin kişi olsa mesela o topluluğa bir şey söylediğinde evet diye büyük bir ses çıktığında nasıl ki o çevreden bile duyulabilecek büyük bir sadaya dönüşüyor. Şimdi düşünün ki 50 bin kişi böyle ses verse ya da hayal edelim bunu şimdi normal gündelik yaşantımızda ve çok gördüğümüz popüler kültürün araçlarından biri olan stadyumdan örnek verdim ben. Bu hayalimizde hemen hemen ulaşabildiğimiz bir görüntü çünkü çok var. Artık çok var. Bunu biraz daha kutsi bir şekline nazar edelim. Mesela 10 bin kişinin toplanıp namaz kıldığı bir büyük camide, mesela İstanbul'da Sultanahmet Camii'nde, Süleymaniye'de, Ayasofya'da 50 bin kişi namaz kılarmış eskiden. Yani bunun örnekleri var. Tarihte geçiyor. 50 bin kişinin toplandığı büyük cemaatler halinde Ayasofya ve Sultanahmet Camii arası demek ki doluyordu yani. O kadar büyük topluluklarla. Peki bunu biraz daha genişletirsek mesela Kabe'de belki 500 bin kişinin aynı anda haçta belki milyon, birkaç milyondan söz ediliyor çünkü. Bu kadar çok müminin mesela haçta, namazda, Fatiha-i Şerife'yi bitiren imamın o bitirmesiyle beraber cemaatin özellikle Şafii olanlarının aminleri o kadar kuvvetli çıkıyor ki mesela. Bunu bilenler biliyor. Peki 50 bin kişi, 100 bin kişi, 500 bin kişi, 2 milyon kişi bu kadar tek bir sada ile amin dediğinde nasıl hissediyoruz? Ne hissediyoruz? Bunu hayal edelim. Düşünelim ki her asırda 350 milyon kişi Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın duasına amin diyerek katılıyor. Aslında 350 milyon insanı hayalimizde bir yere toplasak bu ne demek? Bu neredeyse 350 milyon kişi deyince yani biraz durakladım. Çünkü mesela Amerika kıtasının kuzeyi 350 milyon kişi yaşıyor belki orada toplam. Bütün Amerika kıtasının bir anda Allahu Ekber diye ya da amin diye ses verdiğini düşünelim. Bir kıta böyle amin dediği zaman yahut mesela Anadolu 70 milyon olsun. Bunun 50 milyonu ses verebilecek durumdaysa 50 milyon bir anda ses verse ne olur? Muazzam bir sada. İşte bu gibi seslerle hayalimizde canlandırırsak Peygamberimizin o duasına bu kadar büyük bir cemaat amin diyor. Günde hiç olmasa 10 defa bu aminler geliyor. Şu anda 1,5 milyara çıkmış Müslüman sayısı, öyle hesaplanıyor. Demek ki şu anda 1,5 milyar insan mesela bayram namazlarında, Ramazan'da veya mesela dalga dalga yeryüzünün her yerindeki Müslümanlar bu amin şeklinde salavatlarla onun duasına katılıyor. Yani yeryüzü yankı şeklinde onun duasını aminlerle karşılıyor. Peki ne istiyor? Kim için istiyor? Bunu da programımıza kısa bir ara verelim. İkinci bölümde peki bu duasına bu kadar çok katılınan, duasına bu kadar aminlerle destek verilen zat aleyhissalatü vesselam nasıl bir ihtiyaç için dua ediyor? Onu da kısa bir aradan sonra okumaya başlayalım inşallah.